Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, hediyelerimizi yaptığımız zaman güzel bir paketle sunum için, yani hediye paketi ya da kese kağıdı yapımını paylaşmak istiyorum. E, mesela yapıştırıcımız yok diyelim, yumurta akıyla yapıştırabiliriz bunu. Anında güzel bir paket. Öncelikle istediğimiz hediye paketini e, ortadan e, değil aslında birbirinin üstüne gelecek şekilde ya yumurta akıyla ya da yapıştırıcıyla varsa eğer yapıştırıyoruz. Daha sonra her iki bu taraftaki uçları içe doğru kapatıyoruz böyle. Uç uca getirelim. Daha sonra bu uç kısmı içe, diğer uç kısmı bu şekilde kapatıp iki ucu birleştirelim. Birleştirmeden önce yine bu üçgenlerin altına yapıştırıcıyı sürüyoruz arkadaşlar. Hediye paketimiz, yani kese kağıdımız da aynı zamanda bu şekilde hazır hale geliyorlar. Daha sonra bir delgeçle bu uçları deliyoruz. İstediğimiz güzel e, kurdale ya da iplerle bağlayalım. Bu şekilde bağlıyoruz. İstediğimiz güzel bir e, çiçek, süs e, ne varsa evimizde bu şekilde. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.